Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Kuşlarımın arasında bir çift kirli görüyorsunuz. Ee, kuşumuzun kanadını açtım. Az önce bir kalktı. Ulan dedim ki videoya çekemeden <laughs> kuş kayıplara gidecek. Yani bir yedi sekiz takla attı. Ta çatı boyuna kadar çıktı, geri indi. Tamam dedim baba, bu kuş alışmış. Bu kuş daha bir yere gitmez. Şimdi bir de dürtük yapacağız. Yemimizi de alalım. Önce bir, bir iki yem verelim. Bakın eşini zaten görüyor kuş. Ötmeye başladı. Önce şu çubuğumuzu, şu, şu yemimizi bir koyayım dur. Çubuğumuzu da koyalım. Bir iki yem atalım. Bir iki yem tırtıklasın. Burada yem olduğunu görsün hayvan. Hah, bakın yedi. Gördüğünüz gibi yedi. Sonra bir dürtük. Sopayı değdiriyorum, bakın kalkmıyor. O kadar sert ki. Korkuyor. Bakın. Ve kaçak. Gidiyor mu? Lan geliyor. Çatıya konma lan, çatıya konma lan. Kondu, gördün mü? Konmadığını da bilmiyoruz. Ne yaptı? Çatıya düştü. Aa, çatıya düşmemiş. Şuraya düşmüş. Aa, şuradaki arada. Şurada dostlar. Gördünüz mü? iki yüz milyon uçuyor orada. <laughs> Şuraya çekeyim kuşları da. Belki oradan aşağı atlarsa atlar. Ay, nereye gidiyoruz lan? O pencerenin arasına nasıl girdi bilmiyorum ya. Deli ya, deli. Şurada yemlersem kuşları. Gel. Şurada. Görür diye düşünüyorum, bak orada. Kuş. Gel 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 gel. Tam şu arada yemleyeceğiz. Bakın oradan bakıyor. Atlarsa gelir ya. Taklayla birlikte girdi oraya dostlar. Bakalım nasip kısmet. Bu orada biraz bekler. Oradan da indirirsek tamam artık. Bu kuş oldu. Şimdi kuşların karnını doyurmayayım da. Bugün başımıza bir bela aldık. Hadi hayırlısı. İnerse inşallah. Bakalım nasip kısmet.
Nasıl olur bilmiyoruz. Hala orada bakın, tam atlayacak. Uca uca gelip gelip duruyor. Ben size olacağı söyleyeyim mi? Şimdi bu oradan atlayacak. İyice tepeye kadar sünecek. O tepeden eğer atlar da bu araya girerse iner. Giremezse biraz yönünü şaşırtır. Akşama kadar beni uğraştırır. Bakın şu an kafa hareketleriyle atlama şeyleri yapıyor. Gel. Tamam. Durun ben size iyice zoomlayayım da göstereyim bir. Gördünüz mü? Buruna yaklaşıp yaklaşıp gidiyor. İnecek gibi ya. Bir kere kalktı indi. Bir kere kalkıp indiyse bir daha iner. Şurada emmiyorum ki gelsin. Hadi oğlum bir atla ya. Bir atla kurban olurum ya. Kapı pencere. Aha lan bir kuş uçtu şuradan. Aha kalkmış lan. He, dolandı nereye gitti la? Dolandı gitti la. Aha geldi arkadaşlar. Bakın seferde yapıyor. Vay maşallah. Çatıya konma lan, çatıya konma lan. Hop. Gitti. Şu süpürgeyle pırıltı vermek lazım. Çok yüksekten alıyor ya. Bak ta nereye gidiyor oynuyor bak. Aa, o arkada patladı. Hah geliyor. Şşş. Nereye gitti? Belli değil. Kayıp. Arkamdan geliyordu lan. Kuş kayboldu görüyor. Te. Araki bulasın. Araki bulasın. Yere mi kondu acaba? Benim kuşların da canını aldı. <laughs> Pırıltı vereceğiz diye. Nereye gitti acabası? Acabası nereye gitti? Bir yere kondu kesin de. Nereye konmuş olabilir? Sessiz sedasız. La şu arkamdan puslu geldi ya la. Aha aha şurada şurada. Gördüm. Şu taraftan çıkar mı? Yabanilerin o tarafta. Yabanilere karışırsa bilmiyorum.
Yakaladığım kaçağı da uçuruyorum ama. Şunlar bir uçsun bakayım bir. Bak bak bak. Yakaladığım kaçağa bak. <laughs> Deli de uçsun. Böyle bunlar çektirir getirir mi bilmiyorum ki. Yok. Yakaladığım kaçak da yok. Onda da hiç iş yok. Şuradan bir kuş geçiyor, o da değil. Şu arada bir takla attığını gördüm. Ondan sonra yok. Şu mu değil. Bakalım gelirse zaten buraya pusar bir. Bir iki sefer yaptı buraya da kayıp. Gitmeseydi la bir yere. Şu taraflardan çıkarsa bir gö görürse burayı bir iki kere daha. Bir kere indirirsek daha ondan sonra korkmayalım arkadaşlar. Erken mi uçurduk kuşu? Lan size göstereyim diye hep ya. La siz bir görün de şöyle hani bir kalkıyor, iyi takla atıyor. <laughs> Bir iki kişi kazıklanmışın yazmış, tamam mı? iki yüz liraya fena bir kuş değilmiş yani. Ama işte kaçırdık, kaybettik. iki yüz liralık mıydı bilmiyorum artık. Yere de alçaltırdı bir iki gün sonra. Alıştırsaydık. Alıştıramadık. Gitti gülüm. <laughs> Gelir şimdi, belki belli olmaz. Akşamüstü e, gelip kendisi de inebilir buraya. Çünkü yerini bayağı güzel eğittiydim. Tam efsane eğitimlerini verdik. Bir kuşa verilmesi gereken. Şuna baksana, kovuyorum yine gitmiyor. Yeni yakaladığım kaçağı kovuyorum gitmiyor. Nerededir acaba? Bence var ya şu binanın öteki tarafındaki çatıya düştü. Az önce çünkü o tarafta bir gördüm. Orada bir yerde bu kuş. Neyse dur bakalım, çıkarsa tekrar başlatacağım videoyu. Dostlar ne kadar kuş var, ne kadar <laughs> kuşum hepsini çıkardım yani böyle. Damızlıkları falan hepsini Muhammed'le seferber olduk. Bakın Muhammed de ağacın arkasında. Kuşu yakalamak için pencereye kondu. İyi bir kademe daha bir kademe daha yaşadık. Oradan da buraya atlarsa tamam, öğrendi artık burayı. Önemli olan burayı bir öğretmekti. Şimdi sağa sola konmasını da normal karşılıyoruz. <laughs> Yeri bilmiyordu. Bir yem atalım. Şimdi kendi kendine inmesi lazım.
Ardından benim kuşlarla bir nefesleriz. İnecek mi? Ne diyorsun? İner mi? Buraya kadar geldiyse iner inşallah. O kadar da eşek değil herhalde. Üç gündür yem yediriyoruz. Altı aydır yem yedirdiğimiz kuşlar kayboluyor gerçi. Bu üç gündür kaybolmuş bir şey değil de. Hadi bakayım. Tam şu pencerenin ucunda. Gelirse muazzam olacak. İner ya. İnşallah. Güzel atlıyor ama ha. Muhammed nasıl giriyor? Atlayacak atlayacak. Tam orada. Atladığı anda çekeceğim ben size. Kameramız canlı yayında. Adamın dediği kadar varmış şimdi. Yalan söylemeyelim. üç dört takla yapıyor. Bir metreye iniyor. Açık arazi olsa oynar herhalde. Ama fazla bir sefer çıkartıyor mu orasını bilemeyeceğim. Hala veriyorum ayarı. elli yediden atladı. Bakın nasıl geliyor. Gene gitti aynı penceresine kondu. Harika bir kuş ya. <laughs> He? Bu böyle herhalde, böyle bir kuş. <laughs> Ama sökük. Lan bir daha atlayacak şimdi. Derinlemesine iyi atlıyor la. Atlama çok iyi bak. Hop sefere gel. Ay koçum benim, ay koçum benim. Hah, bir kat aşağı indirebildik. İki saat terasta koşmamın. <laughs> He? He, iki saat koştum ya şuradan şuraya, bir, bir kat aşağı indirebildik. Hadi oğlum. Oradan da bir kat aşağı inebilirsin. Şuraya bir ortaya yem atalım. Bir ben geri çekileyim bir de. Komple bakalım ne olacak. Acaba benden mi ürküyor? Yok. Benimle alakası yok arkadaşlar. Uf, lan bir kere de aldığım kuş şuraya langır lungur oynasın ya. Kafayı yerim böyle, ısırırım şuraları falan. <laughs> Hayretlere girerim, şoklara girerim yani. Heh. Hadi koçum. Hah, o verdiğimiz pırıltı. Ve Daha kaçmaz değil mi? Mission complete. <laughs> Tamam Muhammedciğim, sağ ol. Çok teşekkür ettim. Çok teşekkür ettim, sağ ol. Babana çok selam söyle. Hadi görüşürüz. Kuş istersen veririm sana. <laughs> Hadi görüşürüz. Muhammed'e kendi kuşlarımdan veriyorum arkadaşlar. Kendi kuşlarımın soylarından veriyorum. İstediği zaman her zaman benden kuşunu alabilir. Her zaman Muhammed'in kuşu hazır bende. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.